Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerin karşısındayım. Bir aksaklık oldu ama gördüğünüz gibi şurada yara çıktı. Olsun. Sizlere yine video çekmek istiyorum ben bu halimle de. Şimdi bugün ne yapacağız derseniz, bugün bugün günlük makyaj nasıl yapılır? Yapı, e, nasıl yapılır? Onu yapacağız. E, bu, bu makyajı her gün kullanabilirsiniz. Çok sade. Öyle çok güzel duruyor. İnsanı doğal gösteriyor. İlk öncelikle İlk öncelikle ben e, bazenleri hava sıcak oldu mu, e, hava sıcak olduğu için yüzümde e, yüzüm kararmasın diye, kararma yine e, işte güneş vurmasın diye güneş kremi kullanıyorum. B B krem, C C krem falan kullanmıyorum. E, Avon'un Avon'un elli faktörlü Sun güneş kremi. Onu şimdi sıkıyorum. Fazla sıkmıyorum çünkü çok sürdüğümde fazla yüzüm yağlı oluyor. Bu da kuru ciltler için. Bu da kuru ciltler için ve çok işe yarıyor. Şimdi bunu iyice yedirelim yüzümüze. Yayıyoruz iyice. Çünkü yüzümüz bunu iyice emsin. Yaydık. Biraz kalanları da boynumuzla eşit olsun diye yüzümüzün rengi. O yüzden. Şimdi burada zaten günlük makyajda zaten fazla e, makyaj ürünü kullanmıyoruz. O yüzden <clears throat> bir de rimelimiz var.
Lash Maskara, Lash Power'ın çok güzel bir maskarası. Bir kalın ucu var, bir ince ucu var. Ben bugün ise kalın uçla yapmak istiyorum. Alt kirpiklerime sürmüyorum. Çünkü ben orayı sürüldüğünde sevmiyorum. Böyle. Böyle. Bir de göz kalemimiz var da nerede? Göz kalemimiz var. Göz kalemimiz var. Göz kalemimiz Oriflame'in Large serisi. Fazla göz kalemi. Bu kadar. Bir de son olarak rujumuz var. Rujumuz, ruj dediğim ise lip balm. Avon Cloud Trend'in Pink Patchwork rengi. Rengi. Şöyle bir renk. Çıkmadı ama. Buradan da görürsünüz şimdi. Ruju da sürerken hepimizin yaptığımız hatalar şu, şu ten rengiyle birleşen, tenimizle birleşen yeri aşmamak. Yoksa çok çirkin bir görünüm olur.
Bir de şu tepelerdeki şeyleri aşmamak. Çünkü aşarsak çok çirkin bir görünüm oluyor. Bakın. İşte arkadaşlar, benim günlük makyajım bu kadar. Ee, beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedi tuşuna ee, ve beni e, ve beni diğer videolarımda görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.